Evet arkadaşlar, bugünkü ürünümüz Samsung Galaxy Watch yedi. Şu an elimde. Bu ürünü nasıl aldım? Teknosa'dan. Şöyle burayı kapatalım. S yirmi beş Ultra almıştım. Yanında da bunu hediye ettiler. Benim normalde akıllı saatim var. Bunu da e, yorumlara çekiliş yazan herhangi birine çekiliş yaparaktan vermek istiyorum takipçilerimden. E, çünkü benim elimde saat olduğu için bu saate ihtiyaç duymuyorum. Benim için fazlalık. E, o yüzden bu kutu açılımını izleyen biri için yapmış oluyorum. Evet, kargomuz geldi ama şurası açıldığı için şurası açılmadı, yani açılmamış kutu, o yüzden. Şöyle açalım. Evet, kutumuz bu şekilde geldi. Renk seçimi yaptırmadılar. Bu şekilde hediye olduğu için bunu gönderdi. Gayet güzel duruyor. Yani gerçekten de resimde, yani görüntülerden daha iyi arkadaşlar. Yani ürünü canlı görmek her zaman daha farklı. O yüzden dört K çekiyorum videoyu. dört K yaparsanız ayarlardan bunu canlı canlı görmüş olacaksınız. Burada da neler var bakalım. İlk defa görüyorum. Ben Huawei'ciyim. Huawei kullanıyorum. Tabi kullanıcılar burada ikiye ayrılıyor. Ben G T beş Pro kullanıyorum. altısı çıktı. altıya ihtiyaç duymadım. Zaten beş ile altı birbirine benziyor. Tasarım olarak bir değişim olmadı. Evet. Şarjı daha uzun gidiyor benimkinin ama bunların şarjı, Samsung'un şarjı daha az gidiyor. Tabi biraz daha özellikli Samsung diye söylenildi. Evet, bu şarj cihazı. Bunu da yanında vereceğim. Kimin nasibi varsa artık. Kutunun içinde başka bir şey görünmüyor. Bu kadar. Yani ek olarak bir kordon mordon çıkar mı dedim. Çıkmadı. Saati kolumuza takalım. Bu benim Huawei. Ver bakalım. Bu da artık Samsung. Bunu da kullanıcılarımıza hediye etmek istiyorum. Ha ben çünkü benim için şarj çok önemli.
Baba, bunu
Ya sizin için şarj önemli değildir. Ya akşam ben geldiğim zaman şarjı takarım dersiniz. O tercih meselesi. Bu şekilde. Ama burayı takacak bir şey bulamadım. Samsung ilk defa kullanıyorum. Acaba buradan mı giriyor diye ben bu şekilde yaptım. Doğrusu neyse yorumlara yazabilirsiniz. Açılış da budur ya da Şu alt tuş mu acaba? Alt tuş olabilir. Bu da açmadı. Buna bir daha basalım. Evet. Saatimiz açılıyor. Arkadaşlar bu konuda ciddiyim. Yorumlara çekiliş yazalım. Çekiliş yazanlardan birine hediye etmek istiyorum. Süreyi biraz uzun tutacağım. Çok fazla abonemiz yok çünkü. Ee, tabii yorum yazanların abone mi değil mi onu da kontrol edeceğim. Ve işlerinden birine hediye edeceğim. Kanalımız çok büyük değilken e, böyle bir şeye kalkışabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Yazın. Yani bu ciddi bir çekiliştir. Yani şey olsun diye söylemiyorum. Yani gerçekten benim ihtiyacım yok. Ben şu saati kullanıyorum ve gayet memnunum. Bu saatte benim elimde fazlalık. Ben şarjla uğraşamam. O yüzden bunu da içinizden birine hediye edeceğim. Ee, onu da zaten kanalımda sizlere belirtmiş olurum. Yani videoyu geç izlemiş de olabilirsiniz. Ee, şu an Ekim ayın, şey Eylül ayındayız. Ekim'in sonlarına doğru e, kanalımda duyururum. Çekiliş son bir hafta diye, şu tarih diye onu belirtirim. Ama şu an bir tarih belirtmiyorum. Ucu açık. Kanalım büyük olmadığı için katılan olur, katılamayan olur. O yüzden bu çekilişi kaçırmayın derim. Tek gerçek bir çekiliş bizim kanalımızda. Abone olmayı unutmayalım.